Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri.
Asr Suresi. Bu sure üç ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. İsmini ilk ayetinde geçen asr kelimesinden almıştır. Bu sure hakkında şu hadise nakledilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından iki kişi karşılaştığı zaman biri diğerine Asr suresini sonuna kadar okumadan ayrılmazlardı. Okuduktan sonra da biri diğerine selam verip öyle ayrılırlardı. Bismillahirrahmanirrahim. bir ila üçüncü ayetler. Asra yemin olsun ki şüphesiz insan elbette zarardadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesna. İzah. Ayet-i kerimede geçen asr, ikindi zamanına yemin ederim demektir. Bir diğer görüşe göre de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya yaşamının ikindi vaktinde gönderilmiştir. Yani Hazreti Adem'den kıyamete kadar olan süreyi bir gün olarak görürsek, Peygamber Efendimiz bugünün ikindi vaktinde gönderilmiştir. O asr-ı saadete yemin ederim demektir. Allahü Teala buyuruyor ki, ben asra yemin ederim ki insanların hepsi zarar etmektedir. Gece gündüz kendi kesesinden harcayıp yiyen, hazır malını yiyip çalışmayıp zarar gören gibidir. Ancak iman edip salih ameller işleyenler zarar etmezler. Onlar daima yükselmektedir ve Allah'a sevilmektedirler. Onlar Rablerinin inamına, ihsanına, cennetine ve cemaline nail olurlar. Bunlar birbirlerine hakkı tavsiye ederler, daima hakkı tanıtmak, bildirmek ve öğretmek isterler ve hakkı söylerler. Haklı olan sözü kabul ederler. Bir de hepiniz elinizden geldiği kadar haram yemeyin, hak ve hukuka riayet edin, birbirinizin aleyhinde söylemeyin, Allah'a sevilecek işte bulunun ki Allahü Teala sizi sevsin diye hakkı tavsiye ederler. Ve bunlar sabrı da tavsiye ederler. Bir kimse belaya düşmüş ve ona sabredemiyorsa sabret, sabrın sonu şöyle iyidir, sabredene Allahü Teala şöyle yardımcıdır der, hakkı tavsiye eder ve sabrı tavsiye eder. İşte benim halis kullarım onlardır.